S C P'ler hakkında bilgi. Güvenlik sınıfları. Personele verilen vakıf güvenlik izinleri, kendilerine erişim verilebilecek en yüksek bilgi seviyesini veya tümünü temsil eder. Ancak herhangi bir yetki düzeyine sahip olmak, o düzeydeki tüm bilgilere otomatik olarak erişim sağlamaz. Personele yalnızca bilinmesi gereken ve ilgili departmanı denetleyen atanmış görevlinin takdirine bağlı olarak bilgilere erişim izni verilir. Seviye sıfır. Yalnızca resmi kullanım için. Seviye sıfır güvenlik izni, vakıf muhafazasındaki anormal nesneler veya varlıklar ile ilgili belgelere erişmesine gerek olmayan personele verilir. Seviye sıfır erişimi, genellikle operasyonel verilere erişimi olmayan tesislerde, güvenli olmayan büro, lojistik veya temizlik görevlilerinde bulunan personellerdir. Seviye bir. Gizli. Seviye bir güvenlik izinleri, çevredeki anormal nesnelere veya varlıklara doğrudan, dolaylı veya bilgi erişimi olmayan, ancak yakınında çalışan personele verilir. Seviye bir güvenlik izinleri, tipik olarak muhafaza kabiliyetine sahip tesislerde, büro, lojistik veya kapıcılık pozisyonlarında çalışan veya başka türlü hassas bilgilerin işlenmesi gereken personele verilir. Seviye iki. Sınırlı. Seviye iki güvenlik izni, muhafaza içindeki anormal nesneler ve varlıklar ile ilgili bilgilere doğrudan erişim gerektiren güvenlik ve araştırma personeline verilir. Çoğu araştırma personeli, saha ajanı ve çevreleme uzmanı, site iki güvenlik iznine sahiptir. Seviye üç. Gizli. Seviye üç güvenlik izinleri, kaynak, kurtarma koşulları ve çevredeki anormal nesneler ve varlıklar için uzun vadeli planlama ile ilgili derinlemesine veri gerektiren kıdemli güvenlik ve araştırma personeline verilir. Çoğu kıdemli araştırma personeli, proje yöneticileri, güvenlik görevlileri, müdahale ekibi üyeleri ve mobil görev gücü çalışanları seviye üç güvenlik iznine sahiptir. Seviye dört. Çok gizli. Seviye dört güvenlik izinleri, site geneline, bölgesel istihbarata ve ayrıca vakıf operasyonları ve araştırma projelerine ilişkin uzun vadeli stratejik verilere erişim gerektiren üst yönetime verilir. Seviye dört güvenlik izinleri genellikle yalnızca site yöneticileri, güvenlik yöneticileri veya mobil görev gücü komutanları tarafından düzenlenir. Seviye beş. Tam yol. Seviye beş güvenlik izinleri, vakıf içindeki en üst düzey idari personele verilir ve tüm stratejik ve başka türlü hassas verilere etkin bir şekilde sınırsız erişim sağlar. Seviye beş güvenlik izinleri tipik olarak sadece O beş konseyi üyelerine ve seçilen personele verilir. Doktor E. R. Sun.
She's running.